Herkese merhaba. Bugün çeyiz videomuzun üçüncü partı ile karşınızdayız. Yine birlikteyiz.
Evet.
Bugün konumuzda ıvır zıvırlar var. İlk olarak şöyle bir Paşabahçe'nin borcamıyla başlıyoruz. Bunu belki görüyorsunuzdur siz de. Servis olarak, servis olarak, sunum olarak falan kullanılıyor. Böyle düz, incecik, bence şık da bir görüntüsü var borcamlarla <laughs> kıyasladığımızda, değil mi?
Evet, çok tatlı şu kenarlara özellikle.
Evet. İçerisi sunum için falan da kullanılabilir diye düşünüyorum. Ee, bunu ben BİM'e gelmişti. BİM'den aldım. Fiyatı on T L.
on T L çok iyi.
<laughs> Aşırı uygun bir fiyatta.
<laughs> Şu an daha hatta bugün alındı.
Evet.
E, hala kaldı mı bilmiyoruz ama isterseniz bakabilirsiniz.
Ama olabilir, bir bakabilirsiniz çünkü bence fiyatı uygun olduğunu düşünüyorum.
E, istersen diğer parçamıza geçelim.
Tamam, diğer parçamda şöyle bir yumurta kabım var. Ee, bunu ben A yüz bir'den almıştım. O da on, on T L falandı. Şöyle kapaklı, şu şekilde.
Bence yumurta kabında durmasındansa böyle bir şeyin içinde durması çok mantıklı.
Hı hı. Durması çok daha güzel ve bence buzdolabındaki o böyle sürekli ambalaj görüntülerini falan da bunlar gizliyor.
Evet. Evet.
Daha temiz bir görüntü sağlıyor bence.
Düzen sevenler için buzdolabında bence kesinlikle alınması gereken bir parça.
Aynen öyle. Yani bazen bu çok alıyor yumurtamız mesela elimizde. Yumurt, buzdolabında olan yumurtalık kısmı yerleştiriyoruz ama hala kalıyor. Bu sefer koli içinde muhafaza etmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ama şöyle bir şey elde, elimizde bulundurursak bence çok daha iyi olur. on lira falandı fiyatı, A yüz bire gelmişti. Belki internette falan da Hobby Life yazıyor. Eğer belki internette falan da bulabilirsiniz. on beşli güzel sağlam plastikli bir ürünüm vardı. Bu böyle.
Evet. Şimdi sıradaki, e, ürünümüz bir tane huni.
Huni. <laughs> İki tane.
<laughs> İki tane daha doğrusu ikili, e, biri küçük boy, diğeri de büyük boy olmak üzere iki parça ürünümüz. E, zaten Madame Coco'da bu ürünler çok fazla. Fiyatı da gördüğünüz gibi dört nokta doksan dokuz T L.
<laughs> beş lira çok uygun ikili.
<laughs> beş T L yani.
Bir de rengi falan bence formu çok güzel.
Başka renkleri vardı bunları, ben hatırlıyorum.
Bunların başka renkleri de var.
Evet.
Aynen geliyor sürekli. Zaten plastik ürünler falan çok var Madame Coco'da.
Çok geliyor Madame Coco'da.
beş lira <laughs> bence gayet iyi bir fiyat ya.
Bu da olmazsa olmaz olan ürünlerimizden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ben. Huni. Evet. Başka ürünümüze <laughs> geçebiliriz.
Geçelim. Şimdi şöyle bir mikser kabım var. Biliyorsunuz ki <laughs> bir şey yapıyoruz. Bir kek, bir işte ne bileyim çırpılması gereken bir şey.
Eğer mikser kabımız yoksa her yer <laughs> her yere sıçrıyor.
Yoksa her yer.
Aynen. Ben bunu onu engellemek için aldım. Şöyle orta kısmı kapağı açılıyor. Hani ve şu şekilde mikseri buradan soktuğumuzda etrafına sıçramıyor. Yan kısımları kapalı olduğu için. Bu da on beş T L'ydi. Bu da Madame Coco'nun şu şekilde açılıyor. Başka bir şey için falan da kullanılabilir.
Evet.
Ee, iki litreden fazla.
Gerçekten çok güzel düşünülmüş. İçinde, e, yoğurt, e, ayran yapmak için gerçekten kullanılabilir.
Evet. Aynen öyle. Kapaklı.
Bence pratik bir ürün yani
Aynen on beş T L Madame Coco'nun gerçekten bir de, e, plastik olarak da sağlam. Bu da bence olmazsa olmazlardan diyebiliriz.
diyebiliriz. Şimdi, e, sıradaki ürünümüz Bambum'un beşli mutfak seti. E, bu da biliyorsunuz mutfakta olmazsa olmazlardan. E, özellikle, e, fırçayı çok kullanıyoruz. Spatula da öyle ve bunlar çok minik. Benim çok hoşuma gitti.
Evet, bunlar biraz daha küçük boy ama bunlar da kullanılır.
Evet.
Fırça zaten normal boyda.
Aynen.
Diğerleri biraz normale göre bir tık daha ufak.
Ama biliyorsunuz her şeyin küçüğü böyle şirin gelir ya insana.
Şirin gelir aynen.
Bunlar da öyle. Yine bir tahta, e, bıçak gibi bir ürün.
Hı hı.
E, spatula tahtası ve kaşığı var.
Tahta spatulası var.
Bence çok güzel. Fiyatı ne kadar olduğunu hatırlıyor musun fiyatını?
Fiyatı elli T L.
elli T L. Yani bence, e, Bambum'un ürünlerine göre normal.
Markası evet. Yani belki başka bir yerden alsam biraz daha uyguna denk gelirdi ama Bambum markasının ürünleri biraz kaliteli oluyor bence ve pahalı.
Evet. Kaliteli.
Ya pahalı değil aslında ama normale göre bir tık daha üst oluyor.
Hı hı.
Bu elli liraydı.
Tamamdır. Bu ürünümüzü de geçiyoruz. Şimdi sıradaki ürünümüzü istersen gösterelim.
Geçelim. Tamam. Sıradaki ürünüm şöyle yine bir <laughs> bizim çeyiz videolarını izleyenler bilir English Home.
Bardak. <laughs> Evet.
Vazgeçilmez yani.
<laughs>
Böyle English Home'dan bir bardak almıştım ama o zaman ben bir hata yapmışım. Bardak üçlü ama ben bir kutu aldım. Şu an düşündüğüm keşke, e, iki kutu alsaydım. Böyle bir takım yapsaydım bunu.
Evet.
Tek düşündüğüm o. Yoksa bardaklar çok tatlı. Çok güzel deseni var.
Çok şık gerçekten.
Şöyle üstü gold detaylı kenarları. Böyle geniş. Çok güzel bardaklar gerçekten.
Renklerine bayıldım ben. Çok güzeller.
Aynen öyle. Cidden güzel. İşte dediğim gibi tek üzüldüğüm noktası, e, <laughs> iki paket almamam oldu.
Ama sürekli geliyor.
Böyle.
Bence illa denk gelir gene.
Geliyor evet aynen, yani gidip bakarsam bence bulurum. Fiyatına bakayım. Fiyatı otuz beş T L. Şu üçlü bardağımızın.
Şimdi sıradaki ürünümüz yine bir English Home'dan, e, kutu.
<laughs> Evet, metal bir.
<laughs> Metal kutu. E, ben bu tarz kutuları çok seviyorum. Gerçekten çok güzel toparlayıcı, e, özelliği var. E, bir de bunun rengine bayıldım. Detayları da çok güzel bence. E, kapağını şöyle isterseniz yakından gösterelim.
Gerçekten güzel. Ee, aksesuar olarak da bence çok güzel durur diye düşünüyorum.
Evet. Banyolarınızda, mutfakta, yani yatak odanızda bence her yerde kullanabilirsiniz.
Ya salonda böyle bir ünitenin rafına.
Kesinlikle öyle. Fiyatı yazmıyor ama
Fiyatı yazmıyor ama sanırım otuz liraydı.
çok iyi bence.
yirmi beş ya da otuz T L gibi bir fiyatı vardı. English Home'du dediğim gibi. Şimdi hemen başka bir üründen devam ediyorum.
Evet, sıradaki ürün.
Şöyle Trendyol'dan almış olduğum bir benim cam cezvem var. Şöyle çok açalım.
Hemen
Şirin duruyor. İnsan ilk başta diyor ki yani camda nasıl olur?
Evet, çok tatlı.
<laughs> Hani ısıya nasıl dayanır gibi bir şey olmuştu bence. İncecik çünkü kulbu da öyle. Ama ben çok beğendim bunu. yirmi T L'ye aldım.
Çok iyi fiyatı.
Evet, fiyatı çok uygun. Trendyol'da hep vardı. Eğer hala varsa biz zaten bulduklarımızı yine linklerini ekleriz bakmak isterseniz.
Hı hı.
Şöyle cam bir cezve yirmi T L için gayet uygun. Bakalım inşallah güzel <laughs> günlerde kullanırız.
Evet, artık sana bol bol kahve içmeye geleceğim.
İnşallah.
Evet, şimdi başka bir ürünümüze geçtik ve Ikea'nın ürünleriyle devam etmek istiyorum. Yine ıvır zıvırlar listesinde olmazsa olmaz su bardağı altlığı. Ve bunu zaten biliyorsunuz, Ikea'da çok görüyorsunuzdur.
Mantar altılıklar.
Evet ve, e, yani ben çok beğeniyorum bunları. Gerçekten çok şık duruyor. E, içinde dört tane var. Fiyatını hatırlıyor musun?
Hayır.
Zaten çok pahalı olacağını zannetmiyorum ben.
<laughs> Buluruz. Aynen on lira civarıdır. sekiz on lira.
Bunlar da yine Ikea'dan, e, minik sosluklar.
Aynen öyle.
E, bence bunları hem mumluk olarak da kullanabilirsiniz bence. Yani benim fikrim.
Çok tatlılar. Şu şekilde göstereyim ben.
Bayağı minik. Yani kamerada belki biraz büyük çıkabilir ama küçükler, evet.
Evet, bayağı küçük. Şöyle küçük sosluk. Bence hani bir kızartmaların yanında ya da böyle bir sunumun yanında sosluk olarak gayet kullanılabilir.
Evet.
Şık durur.
Kesinlikle öyle.
Cam bir üründü. Şimdi başka bir ürün ile devam edelim. Şöyle benim ıvır zıvır iki ürünüm var <laughs> yine. Şu şekilde şu. Önce bunu göstereyim. Bu kahve ve tatlı süsleme tabağı diyor. Şu şekilde kalpli desen yapmak için. Daha sonra şöyle bir gülen yüz emojili. Bir de şöyle yıldızlı çok tatlı şöyle üç tane süsleme tabağı.
Çok güzeller.
İşte tarçın için mesela salebe, tatlıların üstüne kakao için, şeker için, antep fıstığı için falan gayet güzel kullanılır. Bunlar e, Migros'tan da sanırım beş lira falandı fiyatı.
Yani anca o kadardır bence de.
Bu da Migros'tan olması lazım. Şu şekilde bu da hamur kazıyıcı. Hani böyle kapların içinden gördüğünüz gibi ya da bir yerden. Bunlar da şekil vermek için tırtıklı. Hamur kesmek için. Şöyle bunlar da tam üç tane. Bunlar da altı lira, beş altı lira falandı. Gayet uygun. Bence kullanışlı bir ürün de aynı zamanda.
Kesinlikle öyle. Yani çekmecede olması gereken ürünlerden bir tanesi bence.
Aynen öyle. Devam edelim.
Hmm, daha sonra, e, Cemre diye bir marka.
Hı hı.
Küçük e, kahvaltılık bıçakları sanırım bunlar.
Evet. Ben bunları buradan, e, çarşıdan bir yerden aldım ama Trendyol'da da gördüm aynılarını.
Var mı?
Aynen.
Zaten aynısı olmasa bile aşağı yukarı bu tarz ürünler çok mevcut. E, kahvaltıda bence görüntü olarak da güzel duruyor.
Evet. Baba bambu sapları olması benim hoşuma gitti.
Evet. Kaç tane var içinde? Sanırım altı tane.
Evet, altı tane var içerisinde.
Hı hı. Bu da bu şekilde bir ürün.
Çok tatlı.
Evet, kesinlikle öyle.
Hemen devam edelim. Şimdi BİM'den devam ediyorum. BİM'e gelmişti bunlar. Şöyle bir dikiş seti. Biliyorsunuz bunlar da lazım. Ivır zıvırlar listesinde bu da böyle çengelli iğneler.
Kesinlikle.
üç buçuk T L'ydi.
Çok iyi.
Bir de şöyle toplu iğne almıştım ben. Bu da üç buçuk T L'ydi. İkisi böyle set şeklinde bir dikiş kutusu yapıp kullanırım diye düşünüyorum.
Yani mutlaka bulunması gerekiyor. Bir şey oluyor, o an sökülüyor.
Tabii ihtiyaç yani.
Evet, kesinlikle olması gerekiyor.
Kesinlikle ihtiyaç.
Daha sonrasında e, <laughs> bir evin bu ürünü ben <laughs> kendisine doğum günü hediyesi olarak almıştım.
Evet.
Çok beğendim gerçekten alırken de. Dörtlü bambu Amerikan servisi isterseniz göstermek için.
Hemen açalım isterseniz. Aynen bir gösterelim. Önü desenli ama arkası da düz, iki tarafı da kullanılır. Ben en çok o özelliğini sevdim. Düz kısmı da çok güzel çünkü. Böyle şık bir yemekte kullanılır.
Kesinlikle öyle.
Renkli kısmı güzel bir kahvaltıda kullanılabilir.
Ve ben alırken gerçekten çok beğenerek aldım. Hatta e, kendimi bile almayı düşünmüştüm.
Evet, çok güzel. Arka kısmı da düz.
Zaten bizim öyle, evet, düz.
Bu da bu kısmı da çok güzel. Yani ben bunları mesela ikisini mutfak masasına koyup hep orada tutabilirim dekor olarak.
Günlük kahvaltılarda kullanabilirsin. Yani bence çok kullanışlı bir ürün. E, zaten bunun renkleri, çeşitleri var. E, fiyatını söylemeyeyim <laughs> hediye olduğu için. <laughs> Ama zaten aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur.
Evet, gerçekten güzel bir ürün, kullanırım yani. Amerikan servisleri zaten benim hoşuma gidiyor. Güzel duruyor dekoratif olarak da. O zaman e, başka bir ürünüme geçeyim. E, BİM'i gösterirken bir parçayı unutmuşum. Hemen onu da göstereyim size. Şöyle benim mandallarım var. Poşet mandalı. E, açtığımız ambalajlar bazen aynı şekilde koyuyoruz ama içindekiler dökülüyor, saçılıyor ya da bayatlıyor.
Bayatlıyor.
Bu onu önlemek için. Ikea'da da var bu arada bunlardan. Ben Ikea'da da görmüştüm. Ee, BİM'de bulmuştum üç buçuk T L'ye. Sadece içerisinde üç, dört, beş, altı tane var. Böyle farklı boyutlarda. Bu da kullanışlı olduğunu düşünüyorum ve üç buçuk T L'ye bence gayet uygun.
Bence çok iyi. Olması gereken ürünlerden bir tanesi.
Evet, şu anki ürünümüz Karaca'nın bir ürünü. Şu şekilde yedili saklama kabı, oldukça renkli.
Çok renkli ve resmen gökkuşağı gibi rengarenk.
Evet, çok da canlı yani renkleri.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı olan bayağı bir büyük, kullanışlı gözüküyor gördüğünüz gibi.
Saklama kapları da <laughs> çok lazım.
Çok lazım gerçekten.
Her boyutta var. Minicik olana kadar böyle boy boy yedi tane ve sadece kırk T L'ydi.
Çok iyi fiyatı.
Karaca'nın bir ürünü olmasına rağmen bence fiyatı gerçekten çok güzel. Yine sitesine bakın, Karaca'da hala var çünkü bu. Ben alalı da çok olmadı. Plastik yine saklama kabı dediğimiz gibi ihtiyaç olması gerekiyor. Şöyle bir tane yedili aldım. Birkaç tane de cam alırım. Zaten çok da fazla abartmaya almaya gerek yok.
Evet, gerek yok aynen.
Her zaman kullandığımız bir şey de değil. Ya bir yere giderken ya da dolap içinde kullandığımız bir ürün. Bence yedili olması gayet yeterli. Fiyatı da Karaca'ya göre gerçekten uygun olduğunu düşünüyorum.
Bence de öyle. Videomuzun sonuna geldik.
Evet, ürünlerimiz, ıvır zıvırlarımız şu anda bitti.
Evet.
Elimizde olanlar.
Diğer bir videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.